Evet, fiyat 6 milyon 850 bin Türk lirası arkadaşlar. Aydın, Didim, Efeler Mahallesi'nde. 380 metrekare arsası var. Full eşyalı yeni sıfır bir yapıdır. Fankoil ısı sistemi bile var. Sonuna kadar izleyelim. İçinde özetleyeceğiz. En yakın denize 1,5 kilometre, Altınkum ana plajına 3 kilometre, şehrin Cumhuriyet Caddesi'ne 1,5 kilometre yakınlıktadır. Yaz kış kalabileceğiniz güzel bir konumdur arkadaşlar. Yeni sıfır lüks evimiz, dış görüntüsü bu. Hadi evin içinde tanıyalım. Evet arkadaşlar, Aydın Didim Efeler Mahallesi'ndeyiz. 6 milyon 850 bin Türk lirasına full eşyalı tek başına müstakil yeni yapılmış bir villa tanıtmaya çalışıyoruz. Hemen kapıdan girdik. Burası otoparkımız. Bana göre sağ tarafta da havuz var. Evi yavaş yavaş tanımaya çalışacağız. Aracımızı buraya koyduk. Duvar da bayağı yüksek. Bu aplikler de fena olmamış. İki basamakla bahçeye doğru, evin çelik kapısı da ileride. Aracı buraya koyduktan sonra iki basamakla havuz seviyesine çıktık. Havuzun kobralarını şelaleyi de duvardan vermişler. O artık havuzcu ne yaptıysa orada devir daim oluyor. Onlar gözüküyor değil mi? Biraz da geç oldu arkadaşlar. Zamanımız olmadı. Havuz da fena bir havuz değil. Bir aile yetecek bir havuzdur diye düşünüyorum. Burası da devir daim için. Evet, çünkü su yanaklardan akınca burası devir daim yapıyor. Döndük, burada bir çocuk havuzu var. Bir jacuzzi diyebiliriz. Evet, jacuzzi desek daha yerinde. Daha jacuzzi demek yerinde olur. Ve sevgili arkadaşlar, bu denge deposu ve havuz motorları buranın içinde. O da ayağa takılmasın diye köşeyi tercih etmişler. Drone görüntüleri de size özetledik. Bu diyelim jacuzzi ve burada bir barbekümüz var. Barbekümüz de burası. Daha önce de sunmuştum size. Ve nasıl bir plan yaptılarsa buraya da bir alan yapmışlar. Üstten de güneş kırıcılar var. Fevkalade zaman geçirebileceğimiz konforlu, rahat bir alan olmuş burası. Efendime söyleyeyim, binanın dış cephesinde ne yapmışlar? Volkanik taşlar döşemişler ve estetiklik olsun diye dikey camlar kullanmışlar. Tabii panjurlu, akıllı. Peyzaj mimarı da buraya süsler, bitkiler yapmış. İşte dediğim gibi volkanik taşlar bunlar. En yakın denize 1,5 kilometre diyebilirim. Altınkum ana plajına kuş bakışı sağa sola labirentleri gezmeden sanırsam 3 kilometre civarındadır. Fazlası eksiğini bilemem. Muhtemelen o kadardır. Değerli arkadaşlar, otomatik sulama sistemi var. Dört tarafında kamera var. Yeni nesil dış cephe sıvalar kullanılmış. Bu mermer, evet, tercihini traverten mermerlerden kullanmış. Granit değil, mermer. Tabii binanın dört tarafında dediğim gibi bu estetiklik amaçlı, aydınlatma amaçlı Pencereler, camlar kullanılmış ve dört tarafı dolaştıktan sonra yüzümüzü tekrar garaja doğru çevirdik. Yanında komşumuzun bir finosu var. O da hav hav diyor ve merhaba ev dedik, merhaba ev dedik. Konum itibariyle Cumhuriyet Caddesi'ne, şehrin Cumhuriyet Caddesi'ne sanırsam 1 kilometre, en yakın denize 1,5, Altınkum'a kuş bakışı 3 kilometre dedik. İskanı miskanı her şey alınmış. Kapımızı kapattık, eve merhaba dedik. Aydınlatmalar güzel. Merdiven kovasına İtalyan boyalar kullanmış. Bu köşeye de bir tane portmanto, vestiyer adına ne dersek diyelim onu koymuş. Burada da çim biçme makinesi falan bir depo amaçlı bir şeyler daha koymuşlar. Ve koridora girince burada böyle kareli bir şey yapmış. Bunlar MDF'dir. Buradan da salona bakabiliyorum. Evet. Yerden ısıtmalı arkadaşlar aynı zamanda. Bir sırasıyla gidelim. Daha güzel yerleri göstereceğiz. Ve burası banyomuz. Buğulu camlar kullanmışlar arkadaşlar. Ben şu anda dışarıyı göremem. Dışarıdayken içeriği de görmemiştim. Evet, bu da banyomuz. Duşakabin bayağı rahat. Klozet, Hilton dolap. Taşlar da görüyorsunuz. Eskiden bunlar moddaydı. Bir ara tedavülden kalktı gibi. Sonra bir daha bu taşlar moda oldu. Ve eşyalı olarak yerden ısıtmalı. Arsası sanırsam 380 metre civarındaydı. Evet, yanılmıyorsam 380 metre civarında arsamız, arsanın metrekaresi. Fankoil ısı sistemi de var. Fankoil. Parçalar da takılmış, ısı pompası vesaire vesaire. Hepsi takılı arkadaşlar. Onu da size beyan edeyim. Buradan da TV ünitesinin altında bir şömine var. Elektriklidir, görsel amaçlıdır, ısıtma amaçlı değil. Psikolojik olarak baksanız ateş yanar. Siz de belki öyle ısınırsınız. Eşyalar da bir mimarın, iç mimarın eşliğinde alınmış. Okumuşların eşliğinde bir mimarla yol almak daha mantıklı, daha yerindedir. Salonumuz bu. Salon özetlendi herhalde, değil mi? Fankoil dedikleri kimi duvara yapıyor. Bu kimi yerden bir yerden yapıyorlar veya yukarılara yapıyorlar. Bu böyle aşağıya yapmış. Devlet hastanelerinde falan oluyor ya, Allah kimseyi hasta yapmasın. Evet, bir tane orada, bir ünite burada ve can. Tamam, bu iki panel. Buradan da ne oluyor? Heh. Buradan da o havuz başında bir teras vardı ya, salondan böyle çıkılıyor arkadaşlar. Bakın, salondan bu terasımıza çıkıyoruz. Burayı da özetledik. 6 milyon 850 bin Türk lirası, 380 metre arsası var. İşte ev kendisi de bu. Bu da eve gir eve çık, panjurları kapat, ışıkları, çok şeyler var fonksiyonlu. Ve döndük. Mutfağımız da burası. Daha önce sunmuştum arkadaşlar. Artık takdir sizin. Gelir bakarsınız. İşinize gelirse yol alırız, gelmese de siz sağ biz selamet. Ve şimdi yüzümüzü Nereye çevirdik? Mutfağımıza. Bu dışarıda o bir hobi alanı vardı ya bu tarafta havuz başında. O bambu takımların üstündeki minderleri buraya almışlar. Ocak, dablumbaz, efendime söyleyeyim buraya muhtemelen bulaşık gelecek. Evet, bu tekrar ısıtma amaçlı işte bu fan coil'in ünitesi, peteği neyse. Bu da şişman buzdolabı, şişman buzdolabı, mikrodalga. Burada da bir alan oluşmuş. Burada özetlendi değil mi Can? Ve şimdi ne yapıyoruz? Galaksi granit yapılmış. Bu çıtayı da ekmişler buraya. Bazen su buradan akıyor. Hanımefendiler rahatsız ediyor. Şimdi onun önlemini de almışlar. Allah ne güzel oldu ya. Ben basınca birden sensörlü ışıklar yandı. Bu İtalyanların boyasıdır arkadaşlar. Tek bir mermer gibi gözüküyor. Buralara da bunu yapmış. Böyle Marley gibi naylonsu bir şey ya mermer gibi gözüküyor. Böyle nasıl diyeyim yani plastik gibi duruyor ama bakınca tek parça granit gibi gözüküyor. Onu da söyleyebiliriz. Merdiven kovasını bir daha özetleyelim. Yani yaz kış yaşayabileceğiniz bir alandır. Hiçbir şey kelepir değildir. Gelir bakarsınız. Ben bir arsa sundum ileride. Bu biraz daha büyük. 2450 bin lira. Bir tane arsa var orada. Dilerseniz sizi tutan yok. Gelir kendinize oyunda oynaşta olursunuz. Ve bu da ikinci banyomuz. Aşağıda bir banyo göstermiştik tam bunun altında. Yine uzun bir penceresi var. Buzlu camlar yapmış, karartılmış camlar. Taşların ebatlarını görüyorsunuz. Taşların ebatları, duşun içindeki koyu, buradakiler beyaz. Klozet, Hilton dolap. Bu kapının arkasında bir çamaşır makinesi düşünülmüş. Evet. Burada da bir boy aynası var. Ve geldik. Burada da bir odamız var arkadaşlar. Oda 1. Oh, eşyalar gayet güzel. Perdeler de fena değil. Asil durmuş. Bu da bakım masası. Aynaya bak. Ondan sonra ne sonra? Birçok sonra. Burada gardırop. Eşyaları güzel seçmiş arkadaşımız. Bu yine İtalyan boya. Böyle traverten gibi gözüküyor bunlar böyle. Vurunca eliniz kaşınırsa sürersiniz. Aplikler de aplik aplik neyse bilmiyorum bunlar nereden alıyor. Oda 1'i gösterdik değil mi Can? Gel oda 2'yi gösterelim. Oda 2'yi. İkinci odayı gösteriyoruz. Sonra çocuk odasını göstereceğiz. Bu da ikinci odamız. İkinci oda bu. İkinci odamız da bu değerli arkadaşlar. Oda 2. Üçüncü oda çocuk odası. İçinde eşya yok. O da eşyayı döşeyecek. Yani neden eşyayı döşememiş? Bazen kız çocuğu olur, eşya değiştirilir vesaire vesaire bir şeyler olur. O anlamda tercihe göre çocuğa ne isterse alıcı, hangi renkte model. O yüzden onu müşterinin isteği doğrultusunda döşeyecek. Ve bu tekrar değişik bir sıva. Bu acaba bu İtalyanların mı? Bunlar Yunanların mı bu boya? Türklerin nesi var? Var. Ve şey demiş ya bir tane papaz demiş ya O Miçotakis mi ne? Demiş bulaşma Türklere, bize gelirler. Vallahi billahi öyle Miçotakis bir şey sosyal medyada dönüyordu. O yüzden aklıma geldi söyledim Yunan deyince. Bu da Hilton dolap, bu da duşakabin. Orada da bir klozet var. Yine ufak taşlar, yerler granit. Ondan sonra balkonu da gösterelim. Ola o papaz öyle demiş. Yani papaz abi, bütün papaz abilere de selam, insan insan olsun. Ondan sonra tabii ya onlar da en azından bir şey savunuyor, bir şey iddiası var. Onlar da düzgün insanlar yani. İyiliğe meyleden kim olursa o iyidir. O onu seçmiş, biz başka bir şey seçmişiz. Ve ikinci odayı özetledik. İkinci odada ne güzel olmuş. Burada bir labirent var, giriyorsun. Arkadaşlar yaz kış kalabilirsiniz. Takdir sizin. Yani pahalıdır, ey ne oluyor? Öyle demek, güzel bakan güzel görür. O yüzden güzel bakarsanız dünya sizin, benim de olsa size deme haddim yok. Ama ben biliyorum, ben kendimi mutlu hissedince, hayatta pembe bakınca moralim de pembe olur. Ben olmaz mı olmaz karanlık görünce hayatım da karanlık olur. Sonra mideye vurur. Sonra trafikte korna çalarlar. İnersin el freni, ne diyorsun dersin. Durum bu. O yüzden güzel bakan güzel görür. Evlerin en güzeli sizin olsun. En son ne olur falan denmez. Evi beğendiyseniz gelir yerinde görürsünüz. Ev buradadır. Benli bensiz gelebilirsiniz. Bir sürü insan alo malo diyor. Dilediğinizden alabilirsiniz. Kimse yoğurdum ekşidir demez. Biz de ekşidir demiyoruz. İyi akşamlar, saygılar.